Medyadan yakınmayanımız yoktur. Özellikle televizyon yayınları ile ilgili şikayetlere hemen her ortamda rastlanır. Peki olumsuz bulduğumuz yayınlarla ilgili ne yapıyoruz? Geri bildirim ve şikayetlerin yayıncılar için ne kadar önemli olduğunu biliyor musunuz?
Daha iyi nasıl koruyabilirsiniz?
Televizyon yayınları toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz. Yayın ilkelerinde hangi hususlar var? Cinsel istismar ve müstehcenlik, madde bağımlılığı, şiddet ve terörün özendirilmesi ve buna benzer pek çok konu yayın ilkeleriyle tanımlanmış ve yasaklanmıştır. Çocuklarla ilgili yayın ilkeleri ise çok daha ayrıntılı bir şekilde çerçeveyi belirler. Çocukların ve gençlerin fiziksel, zihinsel ve ahlaki gelişimine zarar verebilecek yayınlar, çocukların izleyebileceği saatlerde yayınlanamaz. Yayınlanırsa ne olur? Suç olur. Kendi kendimize öfkelenmemiz hiçbir sonuç vermez. Yayınlarla ilgili şikayetlerinizi mutlaka ilgili yerlere bildirin. Telefonla, elektronik postayla veya yazılı olarak. Seçimi siz yapın.